Gelibolu'da Bayraklı Baba Türbesi'ndeyiz şu anda. Bayraklı Baba'nın asıl adı Karacabey. Karacabey bir savaş sırasında sancaktar olarak görev alıyormuş. Bir savaş sırasında sancağı yere düşürmemek için kendi parçalansa da sancağı dik tutmuş ve öldüğünde de mezarında bayrakların asılı olmasını istemiş ve bu yüzden de mezarında bayraklar devam ediyor.
Buraya adak mı diyorlar?
Ha bir de burası adak bölgesi olmuş. Mutlaka adak adamadan önce bayrak asılması gerekiyormuş.
Ya işte bu bana garip geliyor ya.
Ben buna sinir oluyorum. Zaten yani bir Türk bayrağı yerde sürülmez.
Aynen. Şeyde de Eceabat'ta da Kaşıkçı'da da vardı.
Aynen.
Buraya da bayrak as adakada. Ötekine kaşık.
Her yerde var onlar da. Şimdi bu bayrak Türk bayrağı ve yerde sürünüyor.
Ya bu nedir böyle ya?
Bence buna yetkililer bir el atsın. Bu iş böyle olmaz yani.
Aynen.
Baksana bir göstersen benim hoşuma gitmedi.
Göster.
Ya bakıyorum insanlar gerçekten elinde bayraklarıyla geliyor, giriyorlar da.
Hı.
Merak ettim. Ben de içeri gireceğim şimdi.
Hadi girelim. Geç bakalım.
Böyle olmaz ya. Türk bayrağı yerlerde sürünür mü? Böyle olmaz ki.
Yeliz gene. Ne yapıyorsun?
Dilekte bulunmuyorsun.
Yeliz'ciğim ne yapıyorsun?
Dileğin kabul olunca getiriyorsun, bayrak asıyorsun.
Bayraklar yerde sürünüyor. Böyle olmaz. Bayrak yerde sürünmez ya. Buna sinir oldum.
Damlaya daha büyüğünü şey yaptım ben. Yani olsun, öğretim görevlisi olursun.
Bakın. Her yer bayrak.
Uğur'a da söyledim. Bana da şimdi alacağım şu küçüklerden bir tane. Hemen şurada yukarıda satılıyor.
Yeliz girelim mi içeriye canım?
Girelim.
Tamam. Şurada köşede biliyorsun değil mi?
Yukarıdan bayrak alınıyormuş.
Ha?
Yukarıdan bir de bayrak alınıyormuş.
Hadi gir bakalım.
Ne, hangi birini toplayacağım?
Kıpkırmızı. Of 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 of. Ha? Ne? Of of of.
Allah'ım tanrılarıma zihin açıklığı ver.
Bu nedir böyle ya? Bir şey söyleyeceğim. Bu nedir böyle ya?
Böyle olmaz.
Bak. Aa.
Bayrağın üstüne yazı yazmışlar.
Bayrakların üstünde yazım var bir de. Of of of.
Güzel.
Aa. Mezar burada. Her yer bayrak. Yani, bilmiyorum. Bana da garip geldi biraz. Bakın. Gerçekten
Ya dua edilip yüzü suyu hürmetine anlarım da bunu anlayamıyorum yani.
bayraklı baba mezarı var burada da. Şöyle şuradan çıkalım. Yani Buyurun. Adaklar. Damadım Alpay kendisine hayırlısıyla çok güzel bir araba alsın, işinde kariyer yapsın, yükselsin. Allah'ım yarabbim. Kızım Nursel işinde yükselsin, işi daim olsun, çok güzel bir kariyeri olsun. Amin. Oğlumun karşısına hayırlı bir eş çıkart. Amin. Ayşe Kul'un eşinden acil boşansın, bir ev sahibi olsun, maddiyat yönünden rahatlasın. Amin. Allah'ım, Allah'ım. Yani bayrağın üstüne yazı yazılmış. Buyurun. Yani bunu yani bunları yetkililer bunları görmüyor mu? Yani biz gezmek için geldik ama açıkçası görüntü hiç hoş değil. Yani biz gösteririz. Bakın bayrakların üstüne yazı yazılmış. Bazı bayraklar yerlere düşmüş. Bayrağın üstüne yazılan var. Kenarına yazılan var. Milletine için hiç ilginç. Yani ben dilekleri de okuyamıyorum. Kızıma araba al, kocam boşansın diye bayrağın üstüne not iliştirip yani of. Evet Yeliz'cim. Hadi gidelim. Bayraklı Baba Türbesi.